Evet değerli dostlar, Çankırı ili Ilgaz ilçesi Yuvasaray köyü Sarıkılçık çeltik hasadına başlamış bulunuyoruz. Allah herkese bol bol bereketli bir sezon nasip etsin. Şu an biçerci kardeşim çeltikleri biçiyor. Rabbim herkese güle güle yemeği nasip eylesin. Bu gördüğünüz o kadar meşakkatli bir iştir ki yılın yedi ayı her gün gelinerek çok yoğun bir emekle yetiştiriliyor. O yüzden tabağınızda pirinçleri bırakırken bir daha düşünün derim ben. Hepinizi seviyorum. Sevgiler, saygılar.